Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle Ortaokul altıncı Sınıf Din Kültürü Kitabı, Peygamberlerin Özellikleri ve Görevleri Metni Etkinlik Cevapları, sayfa on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. altıncı Sınıf Din Kültürü Kitabı Peygamberlerin Özellikleri ve Görevleri Metni Etkinlik Cevapları. altıncı Sınıf Din Kültürü Kitabı sayfa on altıdan yirmi üçe kadar. Soru: İnsanlara doğru yolu göstermek amacıyla gönderilen peygamberler ne gibi üstün özelliklere sahip olmalıdır? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Peygamberler insanlara doğru yolu göstermek için birçok üstün özelliğe sahip olmalıdır. Öncelikle dürüst ve güvenilir olmaları gerekir. Çünkü insanlar onlara inanmalı ve güvenmelidir. Ayrıca güçlü bir ahlak anlayışına sahip olmalıdırlar. Böylece doğruyu ve yanlışı ayırt edebilirler. Peygamberlerin sabırlı ve hoşgörülü olmaları da önemlidir. Çünkü tebliğ ederken çeşitli zorluklarla karşılaşabilirler. Ayrıca ilahi bilgiyi doğru anlamak ve aktarmak için akıllı ve zeki, fetanet olmalıdırlar. Bunun yanı sıra Allah'a olan bağlılıkları ve imanları tam olmalı, adaletli ve merhametli olmalıdırlar. altıncı Sınıf Din Kültürü S D R İpekyolu Yayıncılık Ders Kitabı sayfa on yedi cevapları. Doğru söz yemin istemez. Allah Celle Celaluhu doğrunun yardımcısıdır. Soru: Yukarıdaki atasözünde verilmek istenen mesaj nedir? Yazınız. Cevap: Bu atasözleri dürüst olmanın ve doğru sözlü olmanın önemini vurgulamaktadır. Doğru söz yemin istemez atasözü, doğru söyleyenin bir insanın söylediklerine inanç duyulacağı için yemin etmeye ihtiyaç olmadığını ifade eder. Yalan söyleyen kişi ise güven kazanmak için sürekli yemin eder. Allah'a doğrunun yardımcısıdır. Atasözü ise dürüst ve doğru insanların Allah'ın desteği her zaman yanlarında bulacaklarını anlatır. Bu mesajlar dürüstlüğün ve doğruluğun her zaman insanı başarıya ve huzura götüreceğini ifade eder. altıncı Sınıf Din Kültürü S D R İpekyolu Yayıncılık Ders Kitabı sayfa on sekiz cevapları. Soru: Aşağıya akrotiş etkinliğini kullanarak bir şiir yazınız. Emanet. Cevap: Eliyle verdiği güveni taşı. Mutlaka yerine getir her anı. Allah'ın emirleriyle sana sunuldu. Ne olur ona zarar ver-, vermeden dur. Esirgemeyen hakkıyla koru onu. Tüm güvenlik onunla doğar, unutma.
altıncı Sınıf Din Kültürü S D R İpekyolu Yayıncılık Ders Kitabı Sayfa on dokuz Cevapları. Soru: İçerisinde emanet, emaneti korumak, emanete ihanet etmek ve benzeri ifadelerin geçtiği kısa bir yazı yazınız. Cevap: Emanet bize arkadaşlarımız tarafından ya da başkaları tarafından geçici bir süreyle verilen ve bizim koruma sorumluluğumuz altında olan bir değerdir. Emaneti korumak, verilen güveni boşa çıkarmamak ve ona en iyi şekilde sahip çıkmaktır. İster maddi ister manevi bir emanet olsun, emanete ihanet etmek güveni sarsmak anlamına gelir ve büyük bir günahtır. Allah katında da insanlar arasında da emanete sadık kalmak önemli bir erdemdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem emanete riayet etmeyen bizden değildir buyurmuştur. Bu nedenle emaneti koruma bilinciyle hareket etmek hem dünya hem de ahiret için değer taşır. altıncı Sınıf Din Kültürü S D R İpekyolu Yayıncılık Ders Kitabı Sayfa yirmi Cevapları. Soru: Peygamberlerin akıllı ve zeki, fetanet olma özelliği dikkate alınarak aşağıdaki cümleleri tam- tamamlayınız. Cevap: Peygamberler akıllı ve zeki oldukları için Allah'ın vahyini doğru bir şekilde anlayıp insanlara en güzel biçimde açıklamışlardır. Zorluklar karşısında sabır göstermiş ve tebliğ görevini başarıyla yerine getirmişlerdir. İnsanları ikna etme ve doğru yolu göstermek konusunda üstün yeteneklere sahip olmuşlardır. Peygamberler akıllı ve zeki olmasaydı Allah'ın mesajlarını insanlara etkili şekilde ulaştıramaz, karşılaştıkları zorlukları aşmakta başarısız olabilirlerdi. İnsanlar üzerinde güven ve itibar sağlayamazlardı. altıncı Sınıf Din Kültürü S D R İpekyolu Yayıncılık Ders Kitabı Sayfa yirmi bir Cevapları. Soru: Aşağıdaki bulmacayı soldan sağa, yukarıdan aşağı çapraz tarayınız. Bulmacada gizlenen peygamberlerin sıfatlarını bulup işaretleyiniz. Tebliğ, sıddık, temanet, ismet, fetanet. altıncı Sınıf Din Kültürü S D R İpekyolu Yayıncılık Ders Kitabı Sayfa yirmi iki Cevapları. Soru: Aşağıdaki ifadelerden peygamberlerin görevleriyle ilgili olanların yanındaki kutuyu maviye boyayınız. Peygamberlerin görevlerinden olmayanları ise kırmızıya boyayınız. Cevap: Etkinlik. Aşağıdaki ifadelerden peygamberlerin görevleriyle ilgili olanların yanındaki kutuyu maviye boyayınız. Peygamberlerin görevlerinden olmayanları ise kırmızıya boyayınız. Önceki ilahi mesajları reddetmek kırmızıya boyanmıştır. Allah'ın Celle Celaluhu'nun tek ilah olduğunu haber vermek.
maviye boyanmıştır. Uyarıda bulunmak, maviye boyan-, boyanmıştır. Tebliğ etmek, maviye boyanmıştır. İnsanları inananlara zorlamak, kırmızıya boyanmıştır. Allah'a Celle Celaluhu'ya kulluk etmeye çağırmak, maviye boyanmıştır. İlahi ilkeleri açıklamak, maviye boyanmıştır. İnsanlara örnek olmak, maviye boyanmıştır. Allah'a Celle Celaluhu'ya imana çağırmak, maviye boyanmıştır. Görevini korkusuzca yapmak, maviye boyanmıştır. altıncı Sınıf Din Kültürü S D R İpekyolu Yayıncılık Ders Kitabı Sayfa yirmi üç Cevapları. Yerine göre müjdeleyici ve sakındırıcı olarak peygamberler gönderdik ki insanların peygamberlerden sonra Allah'a karşı bir bahaneleri olmasın. Allah izzet ve hikmet sahibidir. Soru: Yukarıdaki ayetin vermek istediği mesaj üzerindeki bilgileri arkadaşlarınızla konuşunuz. Cevap: Yukarıdaki ayet Allah'ın insanlara peygamberleri gönderilmesinin ana amacının ve peygamberlerin temel görevlerini açıklamaktadır. Ayet peygamberlerin hem insanlara Allah'ın rahmetini müjdelemek hem de onları yanlış davranışlardan sakındırmak için gönderdiklerini vurguluyor. Peygamberler insanların hem dünyada hem de ahirette doğru yolu ilerlemelerini sağlayacak rehberlerdir. Ayet ayrıca peygamberlerin gönderilmesiyle insanların Allah'a karşı hiçbir mazeret sunmayacaklarını belirtir. Peygamberler Allah'ın emirlerini insanlara açık ve net bir şekilde ilettiği için artık kimse biz bilmiyorduk diyemez. Bu Allah'ın adaletinin bir gereğidir ve her toplumda bir elçi gönderilmiş, böylece insanlar doğru yolu bulma konusunda yalnız bırakılmamıştır. Ayetin altını çizdiği diğer bir önemli nokta ise Allah'ın izzet ve hikmet sahibi olduğudur. Allah'ın her emrinde ve her işinde bir hikmet vardır. Peygamberler de onun izzetli ve hikmetli planının bir parçasıdır. Peygamberlerin gönderilmesi, insanların hidayete ulaşabilmesi için Allah'ın bir lütfudur. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum M E B sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.